Merhabalar, hoş geldiniz. Hayırlı cumalar olsun. Bugün böyle sizlerin niyetine sabah sabah içtim arkadaşlar. Sizlerin niyetine kapattım. Her şey gönlünüzce, dileğinizce olsun. Bakalım bugünkü kahve falımızda neler çıkacak arkadaşlar. Sizler niyetinizi, dileğinizi tutun. Kanalıma abone olup böyle zil bildirimlerin tümünü işaretleyip videomu izledikten sonra videomu beğenirseniz arkadaşlar beni desteklemiş olursunuz. Neyse haliniz o çıksın falınız. Bakalım bugünkü yeni kahve videomuzda neler çıkacak. Dileğinize tutun arkadaşlar. Şöyle bir açalım. Şöyle fincanınızın içi. Cuma'nın hayrına olsun inşallah. Bakalım neler çıkacak. Sırtınızı böyle çok sağlam bir yere dayayacaksınız arkadaşlar. Hem maddi hem manevi konuda böyle sırtınızı çok güzel bir yere dayayacaksınız. Temiz ferah gözyaşınız var. İşte de bir yükselişiniz var arkadaşlar. Bir beklentiniz var işle alakalı da. Bunda böyle bir vadesi var arkadaşlar. 5 rakamı çıkmış. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle de bakın yine 5 rakamımız durmuş. Şöyle 4 veya 5 hafta içerisinde o güzel kendinizde güzel bir gelişme olabilir. Şurada da arabamız var. Ya 5 gün öncesinden bir yolculuğunuz oldu. Güzel geçen bir yolculuk ya da karışık böyle hareketli bir yolculuk. Ama sizin için hayırlı bir süreç sizi bekliyor. Bakın burada da bir 5 var. Bugün 5'ler çok net şekilde durmuş. Enerjiniz düşmüş arkadaşlar. Sizin enerjinizi düşüren bir kişi var. Ama bu kişi öyle bir çökecek ki size böyle davrandığından dolayı kendi enerjisi de düşecek. Size davranışlarından dolayı böyle yaptığını çekecek. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bir 3 kişi var, bir oturulmuş bir anlaşma var, bir anlaşma yapıyorsunuz, bir anlaşma gerçekleştiriyorsunuz. Bakın burada bir topuklu ayakkabı var, hemen köşede duruyor, bakın görüyor musunuz? Bir yükselme olabilir, işle alakalı bir ortaklık olabilir, kendi işinizi kurabilirsiniz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Aklınızdaki kişi şu an ondan şüpheleniyorsunuz, güvenmiyorsunuz. Ama güvensizliğiniz de boşa çıkabilir arkadaşlar. Bu kişi size karşı olan güvenini böyle size ispatlayacak. Size böyle size güven sağlayacak. R, Z harfi, A harfli bir bayan arkadaşlar. R, Z, A. Biraz yüzü tombul bir bayan. Vücuduna göre böyle yüzü zayıf bir bayan arkadaşlar. Böyle bir bayan sizi çekemiyor arkadaşlar. Çok kıskanç bir fesat bir bayan arkadaşlar. Şöyle bu kişiye karşı biraz temkinli olun.
Şöyle bir 14 gün sonra arkadaşlar çok güzel bir gelişmeniz var. 14 gün sonra, 2 hafta sonra arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Umarım güzel gelişmeler olur. Hakkınızda hayırlısı olur. Birini affedeceksiniz. Az kalmış, siz o kişiyi siz affedeceksiniz. Bakalım ne olacak arkadaşlar bu saatten sonra. Bakalım o kişiyi affedecek misiniz? Ama af yolu gözüküyor. Böyle iri yarı iri gözlü bir kadın var. Bu kadın size çok değer veriyor. İri gözlü bir kadın. Bayağı bir değer veriyor. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için. Bir konuda böyle bir adımınız var arkadaşlar. Birkaç gün sonra böyle kendi hayatınızla ilgili çok güzel böyle özel bir adım atacaksınız. Umarım hakkınızda hayırlısı olsun sizler için. Güzel temiz bir adımınız var. Yolunuz açık bakın. Burada ters dönmüş bir anahtar var. Siz bu anahtarın düze çevireceksiniz arkadaşlar. Ters dönmüş ama böyle işleriniz belki ters gitmiş olabilir. Bazı şeylerinizi elden çıkarmış olabilirsiniz. Ama siz işlerinizi düzene sokacaksınız. Düzene binecek işleriniz. 50 yaşın üzerinde bir kadının size güzel bir haberi var. Öyle güzel bir haberi var ki anlatamam. Çok mutlu olacaksınız. Böyle yukarıya zıplayan, havalara zıplayan biri var çünkü. 3 ya da 4 hafta sonra böyle bir koşturmanız var. Alacak verecek meselesi. Bu işi halledeceksiniz arkadaşlar. Şöyle 3 ya da 4 hafta sonra. Şöyle Mart ayında arkadaşlar. Mart ayında güzel bir gelişme olacak sizin için ya. Bayağı bir net şekilde görmüş. Şöyle bir 4 rakamı var. Yanında 3 rakamı var. Şöyle bir Mart'la Nisan ayı net bir şekilde söyleyebilirim. Evet arkadaşlar. Mart'la Nisan ayı sizin için güzel böyle süreçlerin gelişeceği bir dönem, süreç olacak arkadaşlar. Bazı sıkıntılarınız olabilir işle alakalı, ilişkinizle alakalı. Bunlar Mart'la Nisan ayının ortalarında böyle netliğe kavuşacak. Bir kadın var arkadaşlar.
Bu kadının 2 ay sonra karşısına çok aşık olacağı bir kişi çıkacak. 30 yaşı üzerindeki seyircilerime sesleniyorum arkadaşlar. Bakın 3 var, 0 var, 30 yaş. Kadın da burada durmuş. Karşısına çıkacak birisi var arkadaşlar. Birisine ne yapsanız ne etseniz yaranamıyorsunuz. Artık bu kişiyi kendi halinize bırakacaksınız. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için. Üzerinizde çok ağır bir göz var arkadaşlar. Çok göze geliyorsunuz, çok da nazara geliyorsunuz. Çok ağır bir göz ve ağır bir nazar çıkmış üzerinizde. Rabbim kötü gözlerden uzak etsin sizi. Biraz da tabağımıza bakalım. Bir yakanıza yapışmış arkadaşlar. İki kişi yanınızda olacak arkadaşlar böyle. Aslında bu iki kişiyi çok sevmiyorsunuz ama bakın bir, iki, ikisi de bayan. Hiç beklemediğiniz anda yardım eli uzatacak size. Şaşıracaksınız. Özgürlüğünüze, hayallerinize, böyle hedeflerinize doğru ilerleyeceksiniz. O kadar çok daralmışsınız. Sıkıntılar artık böyle dibe kadar getirmiş. Ama siz hayalinize doğru koşacaksınız. Umarım hayaliniz çabucak gerçekleşir. Siz de rahatlarsınız. Aklınıza takılan birden fazla olaylar var. Siz bu aklınıza takılan olaylardan böyle kurtulacaksınız. Neyi kafaya taktıysanız ondan böyle teker teker uzaklaşacaksınız. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. İki tane nazar da yere düştü arkadaşlar. Yalnız haneden birinin nazarı var üzerinizde. Bunu da belirteyim. Biri size böyle çok bağırıyor arkadaşlar. O kadar çok bağırıyor, karışıyor ki onun böyle varlığını duyduğunuzda aklınıza geldiği an böyle eliniz ayağınız birbirine dolaşıyor. O kişiyi hayatınızdan çıkarmanın yoluna bakacaksınız ya da o kişiye bir haddini bildireceksiniz. İş konusunda bir tırmanışınız var. Eğer iş bekleyen izleyenlerim de varsa şöyle bir Ocak ayından sonra böyle bir hareketlilik başlayacak. Yani şu an için çok net bir şey görünmüyor arkadaşlar işle alakalı. 2 ya da 3 ay sonra böyle resmi kurumdan bir beklentiniz varsa arkadaşlar 2 ay 3 ay sonra böyle hakkınızda hayırlısı olur.
Hanede birisinin bir sıkıntısı var. Hanenizdeki kişiye destek olacaksınız arkadaşlar. Ailecek böyle bir birlik beraberlik olacak. O sıkıntı ortadan kaldırmaya bakacaksınız. Herkes böyle eteğindeki taşları dökecek. Yüzünüze gülüp de arkanızdan konuşanları göreceksiniz. Tanık olacaksınız. Aslında bayağıdır da bir takip ediyorsunuz ama böyle tek tek yani verdiğiniz her şey helalmiş ki önünüze çıkacak arkadaşlar. Birinin büyüsünü bozacaksınız. Bu kişi böyle size büyü yapmaya çalışmış, sizinle uğraşmaya çalışmış. Bu kişinin oyununu, büyüsünü bozacaksınız. Bir kişiden emin değilsiniz. Acaba iyi biri mi değil mi? Böyle bir acabalar içinizi yemiş bitirmiş. Bunları bir araştıracak, takip edeceksiniz. Böyle teker teker bulacaksınız. Biraz böyle kafa karışıklığınız var ama bu kafa karışıklığınızı da gidereceksiniz siz değerli izleyenlerim. Kafanızda böyle bir kafanızı karıştıran bir konu olmuş. Böyle bir kararsız kalmışsınız. Bu yüzden böyle bir kafa karışıklığını gidereceksiniz. İki tane haber bekliyorsunuz. Haberlerin biri gelecek, biri böyle askıda arkadaşlar. Bir alışverişte sıkıntı yaşamışsınız. Aldığınızla elinizde olan çok farklı. Böyle bir şaşkın bir şekilde bakacaksınız. Ama uğraşmayacaksınız böyle değiştirmekle sanki. Bezmişsiniz yani, aman onunla mı uğraşacağım, onu değiştirmekle mi uğraşacağım diyeceksiniz. Bugünlük söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Sizlerin de beni sevdiğine inanıyorum. Kendinize çok iyi bakın, olur mu? Hoşça kalın.